Selam. Sıcak yaz günleri tığ işi örtünün üçüncü bölümüne başlıyoruz. üçüncü bölümde burada gördüğünüz motifi yapacağız. Çilek motifi. Ee, şimdi bu projede farklı motifleri bir araya getireceğim ama başlı başına aslında örtünün örtüye yaptığımız motifleri farklı yerlerde de rahatlıkla kullanabileceksiniz. Ee, farklı yerlerde değerlendirebilirsiniz. Ee, çilek motif bence güzel bir motif. Görüntüsü de gayet güzel. Siz bunu farklı projelerde değerlendirebilirsiniz. Birleştirme kısmını Celsius'ta biraz uzun uzun anlattığım için burada sadece gösterdim. Ee, mavide fazlalık olacak. Onu zaten e, bir önceki yani ikinci bölümde uzun uzun ne şekilde e, fazlalık olduğunda e, bunu ne şekilde birleştireceğimizi zaten göstermiştim. Dolayısıyla burada da aynı şey oldu. Bizim için önemli olan büyüklük. Şu anda sayılara dikkat etmiyoruz. Çünkü sayılı bir şey yapmıyoruz ama bir süre sonra sayılı kısma geçeceğiz. Belki şuradan bir panel yapacağım. Ee, onu henüz kafamda oluştur, oluşturmadım ama e, zaten e, birlikte yaptığımız için e, ilerleme aşamasını göreceksiniz. Bence güzel bir proje ortaya çıkacak ama bu projeyi yapmasanız bile dediğim gibi yaptığınız, izlediğiniz motifler başlı başına kendi başına farklı projelerde kullanabilecek motifler. Bunun dışında Instagram adresimi açıklamalar kısmına koyuyorum. Yaptığınız çalışmaları paylaşırken Songül Crochet hashtagini kullanabilirsiniz. Ve Instagram adresimi de etiketleyebilirsiniz. Private Crocheting ve oradan da elbette beni takip edebilirsiniz. Görüş ve önerilerinizi bekliyorum. Kimler bu projeyi yapıyor? Lütfen videonun altına yazın. Etkileşim içerisinde olalım. Bu şekilde ve dördüncü bölümde tekrar görüşürüz. Öncelikle başlangıç ilmeğini çekelim. Sonrasında dört zincir çekelim. bir, iki, üç ve dört. Başlangıç ilmeğinden sonraki yere batalım. Ve ilmeği kapatalım. Sonrasında bir, iki zincir çekip oluşan bu boşluğun içerisine buradaki ipi de koyarak on altı tane ikili trabzan yapalım. bir, iki, üç ve on altı. on altı tane ikili trabzan yaptım. Zincirle trabzan arasındaki şuradaki noktaya batıyorum ve kaydırma yapıyorum. Sonrasında bir, iki, üç zincir, bir boş bırakıp sıradaki yere batıyorum. İkili trabzan. Bir zincir çekip aynı yere batıyorum. İkili trabzan. Sağ ip aldım, bir boş bıraktım. Sıradaki yere batıyorum. İkili trabzan, bir zincir çekip aynı yere batıyorum. İkili trabzan ve bu şekilde devam ediyorum. Bir boş bırakıyorum. İkili trabzan, bir zincir çekip aynı yere batıyorum. İkili trabzan, bir boş. İkili trabzan, bir zincir çekip aynı yere batıyorum. İkili trabzan, bir boş. İkili trabzan, bir zincir çekip aynı yere batıyorum. Batıyorum. İkili trabzan, bir boş. Sıradaki yere battım. İkili trabzan, bir zincir çekip aynı yere batıyorum. İkili trabzan. Ve devam ediyorum. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Sonuncusunu yapıyorum. Bir boş. Sıradaki zincir çektiğim yerin dibine batıyorum. İkili trabzan, bir zincir çekip zincirin başına batıyorum. Kaydırma yapıyorum. Bir zincir çekiyorum ama ipi kesmeyeceğim çünkü sonrasında devam edeceğim bu renkle. Şöyle yaptığım motifi göstereyim. Biz şu anda şurayı yaptık. Şimdi kırmızı ve yeşile geçiş yapacağız. Bunu da yürütmüştüm yeterince. Çektiriyorum ve fazlalığı kesiyorum. Şimdi kırmızı renge geçebiliriz. Başlangıç ilmeğini çekiyorum. Ta ip alıyorum. Herhangi bir bir zincirden başlayabilirsiniz. Batıyorum ve ikili trabzan yapıyorum. dört tane ikili trabzan. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Sıradaki bir zincire batıp içine dört tane ikili trabzan yapıyorum.
Tekrar üç zincir, sıradaki bir zincire batıyorum ve dört tane ikili trabzan, bu şekilde devam ediyorum. Ve sırayı bitirmek için ise bir, iki, üç zincir ve başlangıç ilmeğine batıyorum, kaydırma yapıyorum, bir zincirle sabitleyip ipi kesiyorum. Şimdi yeni sıra için yeşil ve beyaz renkle dönüşümlü olarak devam edeceğiz şurası için. O yüzden yeşil renkle başlayacağım. Başlangıç ilmeğimi çektim. Şuradaki ipin olduğu noktadan başlayacağım. İp burada. Şuradaki dört tane ikili trabzanın ilkine batıyorum. Başlangıç ilmeği var sadece. Tığa ip almıyorum. İp alıp tığda bekletiyorum. dört tane ipi bu şekilde tığda bekleteceğim. Bu bir. Battım trabzana, ip aldım iki. Battım trabzana, ip aldım üç. Battım trabzana, ip aldım dört. Hepsini tek seferde kapatıyorum. Sonrasında bu ipi bırakıyorum. Diğer ipi alıp, ki önce markerı ucunda ilmeğimiz vardı. İlmekten şöyle geçiriyorum. Hatta bir zincir çekelim mi? Yok, çekmeye gerek yok. Buradaki ipi tutacağım. Şuradaki üç zincirin üzerini sık iğne yaparken bu iple beraber yapacağım. Battım ve altı tane sık iğne yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altıncısını yapıyorum. Kapatmıyorum. Bu ipi bırakıyorum ve renk değişimi yapıyorum. Bu ipi tutuyorum bu şekilde, çektiriyorum biraz daha ve yine baştan itibaren buradan başlıyorum. İpi üzerine koydum. İp aldım, beklettim. Battım, ipi ellemiyorum. iki, battım. Bu sefer ipi üzerine koyuyorum. Ellemiyorum ipi ve dört. Tek seferde kapatıyorum. Bu ipi bırakıyorum. Diğer iple Geçirdim. Tekrar ipi tutuyorum ve altı tane sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş ve altıncısını da bıraktım. Diğer iple kapattım. Yine bu ipi tutuyorum. İlk yere batıyorum. İpi üzerine aldım. bir. İpe dokunmadım. iki. İpi üzerine aldım. üç. İpe dokunmadım. dört. Tek seferde kapattım, bıraktım ve renk değişimi yaptım. Yine buradaki ipi tutuyorum ve altı tane sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş ve altıncısını renk değişimiyle yapıyorum. Aynı şekilde devam ediyorum. Kapattım, bıraktım. Ve altı tane sık iğne şeklinde devam ediyorum buraya kadar. Sıra sonuna geldim. Sonuncu altı tane sık iğne yaparken yine de ipi yürütüyorum. iki, üç, dört, beş ve altı. Bu ipi şimdi kestim. Şuradaki başlangıç ilmeğiyle bu ipi düğümleyeceğim. Sonrasında yoluma devam edeceğim. Hemen şuradaki tek seferde kapattım sık iğnenin başına batıp kaydırma yapıyorum ve sırayı tamamlıyorum. Şimdi bir zincir çekiyorum. Hemen şuradan itibaren başlıyorum. Şu ipi de üzerine alacağım ve dört tane sık iğne yapacağım. bir, iki, üç, üç ve dört. Bir tane tekli trabzan yapacağım.
Ve şuradaki tek seferde kapattığım yerin başına batarak bu ipi de üzerine koyarak buraya köşe için iki tane ikili trabzan yapıyorum ve bir zincir çekiyorum. Birinci köşeyi yaptım. altı tane sık iğnenin ilkine batıyorum ve buraya iki tane ikili trabzan yapıyorum aynı yere. Köşenin devamı bu. Sonrasında bir tane tekli trabzan ve dört tane sık iğne. Beşinci sık iğne ise buradaki grubun başına yapıyorum. Tekrar ilk altı tane sık iğnenin ilkine batıyorum ve dört tane sık iğne yapıyorum. Sonrasında bir tekli trabzan, sonrasında ikili trabzan yapıyorum. Bu arada sık iğne bir, iki, üç, dört tekli trabzan. Şurasını tekrar yapayım, kafam karıştı. İki tane ikili trabzandan sonra bir tane tekli trabzan ve dört tane sık iğne. bir, iki, üç ve dört. Tekli trabzan bir, iki, üç, dört. Beşincisi buradaki grubun başına. Şimdi dört tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç ve dört. Bir tane tekli trabzan. Şimdi buradaki grubun başına batarak köşe için iki tane ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çekip buradaki trabzanın başına batıyorum. Pardon, sık iğnenin başına iki tane ikili trabzan ve bir tane tekli trabzan, bir, iki, üç, dört tane de sık iğne.
Beşinci sık iğne buradaki grubun başına. Tekrar dört tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç ve dört. Bir tane tekli trabzan. Buradaki grubun başına batıyorum. İkili trabzan. Aynı yere tekrar ikili trabzan yapıyorum. Yeşile batarak yaptım. Bir zincir çekiyorum. Buradaki sık iğnenin ilkine batıyorum. İkili trabzan. Aynı yere ikili trabzan yaparak köşeyi oluşturdum. Şimdi sonuncu köşeye doğru ilerliyorum. Tekli trabzan yapıyorum ve dört tane sık iğne. bir, iki, üç ve dört. Beşincisi buradaki yeşilin başına. Şimdi tekrar dört tane sık iğne yapacağım. bir, iki, üç ve dört. Bir tane tekli trabzan. Yeşil grubun başına batıyorum. İki tane ikili trabzan. Bir zincir çekiyorum ve sıradaki sık iğnenin ilkine batıyorum. İki tane ikili trabzan yapıyorum sonuncu köşe için ve bir tane tekli trabzan, dört tane sık iğne yapıyorum şimdi. bir, iki, üç ve dört. Burada benim kaydırma yaptığım yer var. Batıyorum sık iğne ve bir zincirin başına batıp kaydırma yapıyorum ve sırayı tamamlıyorum. Yeni sıra için ise bir zincir çekip sıradaki yere batıyorum ve sık iğne yapıyorum. Köşedeki bir zincire kadar sık iğne. iki, üç, dört, beş ve altı. Köşedeki bir zincire geldim. Tekli trabzan, bir zincir çekip aynı yere tekrar tekli trabzan yapıyorum ve bakayım buradan batarken nasıl batmışım. Evet. İlk ikili trabzanın başına batıyorum ve bir, iki, iki, üç, dört, beş ve altı tane sık iğne. Aslında şurayı şöyle yapalım. iki tane iki trabzanın arasından başlayalım. bir, iki, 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 üç, dört, beş ve altı. iki tane tekli trabzan yapıyorum ve yine altı tane sık iğne diğer köşeye kadar. iki, üç, dört, beş ve altı. Köşedeki bir zincire geldim. Tekli trabzan, bir zincir ve tekrar aynı yere tekli trabzan. Yine iki tane ikili trabzan arasından başlıyorum. altı tane sık iğne, iki tane tekli trabzan ve altı tane sık iğne. Köşe noktasına geldim. Tekli trabzan, bir zincir ve tekli trabzan. Yine iki tane ikili trabzan arasından batıyorum. iki, üç, dört, beş, altı tane sık iğne, iki tane tekli trabzan ve yine altı tane sık iğne ve bir zincire batıyorum. Tekli trabzan, bir zincir ve tekli trabzan. İki tane ikili trabzan arasına batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı tane sık iğne, tekli trabzan yaptım ve bir zincir çektiğim yere kaydırma yapıyorum. Sırayı tamamlıyorum. Tekrar bir zincir çekerek bu ipi kesiyorum ve bitiriyorum. Diğer motifin sırasını kırmızıyla gittiğim için ben kırmızı tercih edeceğim. Siz tabi e, dilediğiniz rengi tercih edebilirsiniz. Başlangıç ilmeğini çekiyorum. Tığa ip alıyorum. Şimdi tığa bir kez ip alıyoruz ama üç seferde çıkacağız. Köşe, herhangi bir köşenin bir zincirinden başlayabilirsiniz. bir, iki ve üç. Tekrar tığa ip aldım ve üç seferde çıkıyorum. bir, iki, üç. Bir zincir çekiyorum. Aynı yere batıp yine iki tane üçlü trabzan yapıyorum ama tığa bir kez ip alarak. Sonrasında Hemen şuradan başlıyorum. İkili trabzan yaparak diğer köşedeki bir zincire kadar bir, iki ve on beş. on beş tane ikili trabzan yaptıktan sonra bir zincire geldim. Batıyorum ve üç seferde çıkıyorum. Yani iki tane şu trabzan yaptım. Bir zincir çekip tekrar aynı yere iki tane üçlü trabzan yapıp on beş tane ikili trabzan yaparak devam ediyorum. Yineliyorum, yani tekrarlıyorum. Şurada bitirirken sıra sonuna geldim. on beş tane ikili trabzan yaptım. Köşedeki başlangıç ilmeğine batıyorum. Kaydırma yapıyorum. Bir zincirle sabitleyip ipi kesiyorum. Ben diğer motifte son sırasını bu renk yaptım. Dolayısıyla bu renkle devam edeceğim. Başlangıç ilmeğini çektim. Herhangi bir köşeden başlayabilirsiniz. Batıyorum, sık iğne. Aynı yere batıyorum. Tekli trabzan. Tekli trabzana marker takacağım sizin için. Köşe noktası belli olsun diye birleştirirken kolaylık olacak. Sonrasında tekrar sık iğne ve iki tane ikili trabzanın arasından sık iğne yaparak diğer köşeye kadar ilerliyorum. Köşeye geldim ve yine sık iğne, tekli trabzan, tekli trabzan sizin için yine marker takıyorum. Köşe noktası belli olsun birleştirirken ve sık iğne. Tekrar iki tane ikili trabzan arasından başlıyorum sık iğne yapmaya. Diğer köşe boşluğuna kadar ve etrafını bu şekilde dolanıyorum. Şurada bitirirken görüşürüz. Ve sıra sonuna geldim. Sonuncu sık iğneden sonra kaydırma yapıyorum. Burada normalde bir zincir çekip e, ipi kesiyoruz ama ben birinci motifi bitirdiğim için iki motif yapacağız bu arada. Birinci motifte bir zincir çekip tam bu noktada bu şekilde ipi kestim. Ama şimdi aynı renkle birleştireceğim için ipi kesmeme gerek yok. Dolayısıyla buradan devam edeceğim. Bunun da orta noktasını buluyorum. Sık iğneye kaydırma yaptım zaten. Sonraki ilmek şurası sık iğne, şu da tekli trabzan ve burası da aynı şekilde sık iğne ve tekli trabzan. Ön yüzleri birbirine bakacak şekilde tuttum.
Buradan birleştiriyorum. Diğer motifte orta noktalarını belirlemiştim. Burada da aynı şekilde şimdi bu noktada itibaren bir zincir çekiyorum. iki buçuk milimetre tığa geçiyorum. Çünkü üç milimetre ile ördüm ve birleştirmeyi iki buçukla yapıyorum. Ve buradan itibaren köşe noktalarını önce batıyorum. Sık iğne ve Celsius motifte yaptığımız gibi, bir önceki motifte yaptığımız gibi birbirleriyle sadece sık iğne yapıyorum. Karşılıklı sayılar burada eşit olduğu için normal şekilde batıyorum ve bu şekilde sık iğne yaparak buraya kadar devam ediyorum. Motifin ön yüzü birbirine bakacak. Ve geldim sıra sonuna, batıyorum. Sonuncu yere de kaydırma yapıyorum. Bir zincir çekip bu ipi de kesiyorum. Bunu da çıkarıyorum. İplerini gizleyeceğim. Nasıl gizlediğimi zaten önceki motiflerde gösterdim. Şimdi elimle de tabii düzeltiyorum. Ana parçayı alıyorum. Buraya Celsius motiflerini yapmıştım. Şimdi buraya da çilek motiflerini yapacağım. Önce diğer motifte olduğu gibi orta noktayı belirliyorum. Buranın orta noktası şurası. Bunun da orta noktası belli zaten. Motifi birleştirdiğim son nokta birleştirdim. Celsius'ta uzun uzun anlatmıştım zaten. O yüzden burada önemli olan büyüklüğün aynı olması. Sayılar şimdilik önemli değil. Sayıyla çünkü bir motif yapmıyoruz. Belirledim. Şimdi burada son renk hangisini kullandıysanız buradaki motifin son rengi de olabilir. Buradaki kısmın da son rengi de olabilir. Ben burada mavi kullanmışım. Burayı da mavi yapabilirim. Ve yine iki buçuk milimetre ile birleştireceğim. Sıkı bir doku olsun diye. Başlangıç ilmeğini çekiyorum. Ve sık iğne ile başlıyorum.
Buradaki katı, buranın katı. Sonra sayıyorum. Eksik veya fazla geldiğinde fazla gelmez. Eksik geldiğinde zaten ne şekilde yapacağımızı, yaptığımızı buradaki motifte anlatmıştım. O yüzden uzun uzun anlatma kısmına geçmeyeceğim. Şimdi birleştiriyorum. Son şeklini ve ipleri temizleyip size son şeklini göstereceğim. Bitirdim. Arkasını da temizledim. Bunu zaten temizlemiştim. Kalan birleştirme kısmını da temizledim ve böylelikle çilek motifi bitirdim. Selam. Sıcak yaz günleri.